Ozan, F R P Oynuyoruz kanalının ikinci projesine hoş geldin.
Hoş bulduk.
Seni burada ikinci kez gördüğümüz için kanalımızın projelerini çok beğendiğini düşünüyorum.
E tabii ki.
Bu projemizden, yani dahil olmak istediğin bu projeden birazcık bize bahseder misin?
Bu sefer Fate sistemini oynuyoruz. Yüceci D M'imiz o sistemde oynatıyor. Ve spoiler olur o yüzden söyleyeyim. Çok güzel bir açılış yaptığı için.
Bölüm kapatan D M'imiz Ege'nin açılışından memnun kaldığını anlıyorum bu sözlerinden.
Evet. Çok da güzel açıp çok da güzel kapatabiliyor ama tırsmıyor değiliz bazen. Of çok güzel attım. O vurdu. Of süper zarlar geldi dediği anlarda biraz sıkıntı yaratabiliyor.
Pekala, bize bu projedeki karakterinden birazcık bahseder misin?
Şöyle, bu sefer de cüce olayım dedim. Hiç sanki cüce oynayamıyormuş gibi ama insan, insanım, düzgün bir insanım bu sefer. Bilim adamı diyeceğim ama tam da öyle olmasa da bir roket bilimci arkadaşımız. Artık bu akademide mi karşılaşmış Lagari Hasan Çelebi ile bilmiyorum ama onun gibi tek amacı fezaya çıkmak. Fezaya çıkmanın temel unsuru da yeterince patlayıcı üretmek olduğu için böyle bir düz çizgide ilerleyen bir bilim adamını oynuyor.
Harika. Peki, bize birazcık e, oyunun geçtiği dönemde ve bu karakterinin bu dönemdeki yerinden birazcık bahsedebilir misin? Kendine bu dünyada nasıl bir yer biçtin?
Ya zaten şöyle bir şey var. Ta, yani on yedinci yüzyıl zamanlarında oynuyoruz ama on yedinci yüzyıl bizim üç yüz dört yüz sene önceki on yedinci yüzyıl değil. Farklı bir zaman çizgisindeki bir on yedinci yüzyıl. Çünkü yani bilim adamı ve garip garip fikirleri olduğu için öldürmüyorlar. O yüzden farklı bir zaman <laughs> çizgisi. Yoksa yani çok sıkıntı yaratabilirdim özellikle mini patlayıcılarım deneylerinde falan.
Evet, üzerindeki e, laboratuvar önlüğü ve elindeki patlayıcılara bakılırsa en patlamalı çatlamalı karakter sensin gibi görünüyor.
Yok aslında yani çok deneylerim başarılı olursa, ha pardon, aa öyle olmuyor. Evet, bende biraz tezatlık var. Deneylerim başarılı olursa çok pis patlıyorum ben.
Çok harika bir tezatlık olmuş.
Evet.
Peki, birazcık sistem hakkında eleştirin var mı? Hani çok kısa satır arasında bahsettin ama genel olarak Fate sistemini okudun, e, çevrilmiş metni okudun.
Hı hı.
Bunun hakkında çok kısa da olsa bir senin eleştirini alabilir miyiz?
Ya şimdilik yani okumuş bakmış olsam da tam deneyimleyemediğim için hani daha bir yüz kilometredeyim. Hani bin ve on bin kilometrede nasıl bir artılar eksiler olur bilmiyorum ama şu an diğer sistemlere göre biraz daha farklı olduğu için entegre olmak biraz zor oluyor ama sadeliği, basitliği ve hani rol yapmaya daha fazla önem verir bir karakter kağıdı gördüğüm için biraz hoşuma gitti ama işte eksilerini tamamen Hı, bunu hiç sevmedim, şu kötüymüş diyebilmek için daha bayağı kilometre yapmak lazım.
Umarım bütün artılarını ve eksilerini eleştirip bunları bir güzel de videolara bam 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 basabileceğin harika bir proje geçirirsin. Cevapların için teşekkür ederim. O elindekileri patlatmayacaksın değil mi?
Ya aslında
Orada bir tane kibrit şeyi gördüm. Ya, ya şey olmasa onlar...
tam yok yok bir şey yok ya. Bir şey yok. Aa olmadı. Bir saniye.
Neyse ki kırıldı.
Bir şey yok, bir şey yok.
Sayın seyirciler, neyse ki kırıldı.
Evet.